Değerli izleyenler, TÜRKİYE ve özellikle Azerbaycan önemli bir adım atıyor. Rusya'nın Ermenistan'la yaptığı gizli anlaşmalar ve dev bir üs kuracağı haberi, bunun sonucunda Azerbaycan sınırına iki tane büyük Rus üssünün konuşlanması ve daha niceleri. Ermenistan'a yoğun silah sevkiyatı Rus kışkırtmasıyla yeni bir saldırının olacağı anlamına geliyor. Macron'un ve Putin'in bu konuda anlaştığı gelen bilgiler arasında. Evet, net bilgi bu. Ama TÜRKİYE ve Azerbaycan arasında da inanılmaz bir askeri trafik başladı. Ve acele bir trafik başladı. 3 Haziran'da TÜRKİYE ve Azerbaycan, evet, üst komuta heyeti, uçak pilot eğitimi, füze ve diğer askeri teknolojiler ve bunların birbirleriyle yardımlaşması, iki ordunun tek bir ordu gibi hareket etmesi ve daha nice büyük önemli ve askeri adımların içerisinde parantez içinde üsle ilgili de önemli adımların olabileceği gelen duyumlar arasında. Şimdiden bu durum hepimizi heyecanlandırıyor. Çünkü Türkiye'nin dev askeri sınır teknolojisi ve bunları Azerbaycan'a aktarması Rusya ile Ermenistan'ın inanılmaz derecede bir pakt ve anlaşmalara girmesinden kaynaklı. 3. Karabağ Savaşı iyice kokmaya başladı. Buna karşılık Türkiye'nin bu yaptığı işbirliği 3 Haziran'da Turan ordusunun resmen ilanı sayılacak. Çünkü anlaşmadığımız veya tahmin edemediğimiz hiçbir alan kalmayacak. Her alanda büyük bir işbirliği. TÜRKİYE ve Azerbaycan'ın Kafkaslar'da yepyeni ve caydırıcı bir güç olduğunu haykıran önemli bir enstantane geliyor. Yaşasın TÜRKİYE, yaşasın Azerbaycan, yaşasın Turan. 3 Haziran'a çok az kaldı. Güzel gelişmelere hazır olun. TÜRKİYE ve Azerbaycan işin ciddiyetini anladı. Onlara diyoruz ki hodri meydan. Evet, 3 Haziran'da yepyeni anlaşmalar ve sürprizler bizleri bekliyor. Turan'ın gücünü tadacaklar. Çünkü Laçin koridorunu açarak o bölgede ne kadar Karabağ'da askeri hamle için neler yaptıklarını gördük. Ne gibi hazırlıklar yaptıklarını gördük. Bunları affetmeyeceğiz. Gelişmeler oldukça beni takip edin. Önemli gelişmeler şu anda start aldı. Bakalım ne yapacaklar ve biz onlara ne yapacağız. Çok yakında ekranınızda olacak. Görüşmek üzere.